Güzel bir sabahın ardından ateşin sesiyle birlikte videomuza başladık. Efendiler hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Hoş bulduk.
Neyse, işin kısacası The Forest'ın ikinci bölümüyle herkese selamlar. Ben Melih, bugün yanımda Alp'le Sazi var. Bugün hedefimiz evi yapmak.
Selam.
İşte öyle bir şey ya.
Baba yemek ver iyi ancak.
Baba tamam, ilk onun kaç tane yemek attın lan buraya deli.
Bol bol.
Bol bol.
Üzerimde ne varsa koydum.
Şimdi bu videoki hedeflerimizi size sayayım. İlk video biraz değişik oldu, onu biliyorum.
Melih. Melih.
Heh.
Bir dakika. Yiyenden korkmayacaksın aslanım. Yemeyenden korkacaksın.
Ben yiyorum o zaman hepsini.
Ananı avradım, ben gider. Ye ye. Neyse. İlk videoda kendimi tanıtmayı unuttum. Ben Melih. on yedi yaşındayım. O kadar. Bu kadar yani. Çok bir şeyim yok. Normal insanım. Nasıl ama? Eee. Şimdi bu videoda ana hedefimiz dediğim gibi evi yapmak ve odun toplamak. Başka bir hedefimiz yok. O zaman Heh.
Oğlum çamur oldu ya.
Ne?
Üstüm çamur oldu.
Geçmiş olsun bro. O zaman hadi videonun keyfini çıkarmayı size. Bize de oynamaya. Ben ne dedim az önce? Siktir edin, alışırsınız zamanla. Neyse. Kanka ben ağaçlara girişiyorum. Sizde gerisi.
Biz de öyle yapacağız.
Ay bak ay çürü dal üstüne.
Gerisi.
<clears throat>
Alıp kaçarım seni. Vah.
Tencere var.
Wow.
Gelin şuradan tencereyi alın.
Nerede?
Aa, aa burada.
Bu tencere neye yarıyordu lan?
Yemek pişirebiliyorum.
Ben hiç yapmadım biliyor musun bunu?
Aa bak. Bak anakart.
Tencere bir de şey yapıyorsun. Reçine topluyorsun ağaçtan. Ben biraz bir yıkanayım şurada ya. Oh bıcı bıcı yaptım.
Bıcı bıcı yaparım.
Oğlum şunda bir şey var mıdır lan? Yapada.
Belinle süt gibi. He?
Mis gibi kokarım o.
<laughs> Şimdi bana reçine lazım.
Lütfen. Reçine buluruz.
Stamina bitti.
Alp'im, şu orman tarafına bir şey yapalım ya.
Hı.
Sandalye atalım da.
Aa mavi. Mavi böğürtlen.
Güzel.
Oh göm göm.
Zehirlendi amına.
Yo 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 zehirlenmiyorsun bundan. Sazi şuna dikkat et de şuna vurma aslanım.
Ya oğlum. Başka ağaç yoktu değil mi?
Ee, hayır.
Ben ne yaptım? Hı.
Oğlum iki kişi hızlı kırıyoruz, daha ne istiyorsun?
Arabayı kim? Araba kendi mi gelecek? Arabayı koymuşsunuz evin oraya.
Ben buraya sandalye attım ikişer tane.
He?
Oy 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 işte aradığım şey. Aradığım şey organizasyon ya.
Biz ev yapma, odun arama yok. Adama buraya sandalye etmiş.
Baba stamina hani var ya oyunda. Onun için.
Ay ciddi.
Kanka staminayı neyle doldurmayı planlıyorsun? E niye şive kaydı ya?
Bak bak tiplere bak, oturuyorlar.
Ben yeni balta yaptım. Artık daha iyi, güzel vuruyor.
O şey, e, uçak şeyi daha hızlı vuruyor. Onu kullan.
Daha hızlı değil. Taş balta daha hızlı kırıyor. Benim bildiğimde.
Öyle mi?
Evet.
Sen.
Oğlum Mudat Camii yaptım buraya.
Ha, biri biri ağacı biri ağacı keserken tavşan öldürmüş.
<laughs> Onu kim yaptı lan?
Nişaneyle.
Yanlışlıkla ben yapmış olabilirim. Bir ses geldi ama ne olduğunu bilmiyorum. Uyak diye ses geldi.
Tamam dolmuş. Lan niye boşalttı?
Aa, yanlış koydum. Götür hadi.
Alp.
Melih, ben de bir tane yapıyorum.
Akşam oluyor.
Bana da yardımcı olsana be.
Heh, onu diyecektim ben de.
yirmi dört tane çubuk istiyor.
yirmi üç, yirmi bir mi ne istiyordu kanka?
yirmi dört.
Alp yapsana bir.
Bir dakika. Heh. Doldur doldur. Fulle fulle.
Yes. Kaç tane kaldı eksik?
Ee, yedi tane, bir tane de ben topladım.
Ee,
Tamam bitti, ben yapıyorum.
tamamdır.
Benim çar bayağı yoruldu ya. Ben şuraya birazcık oturayım. <laughs> Melih yalnız.
Dur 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 dur.
<laughs> Sapık gibi koşuyor ya.
Meli o da alır.
At işini. Bir tane daha.
Tamam fullledim git.
Tamam.
Fullledim fullledim git.
Acaba bende kaç tane tüy var ya? Onu çok merak ediyorum.
Bak oğlum.
Bakacağım, dur şunu bir koyalım.
Ben de bir çakmak yakayım. Göremiyorum önümü artık.
Mantıklı.
Araba nerede?
Bunu fullledim kankam, sen git. Ben mi gideyim?
Oğlum çok sıcak lan hava.
Sen de al iki tane gel.
Alp sizin orası sıcak mı?
Biraz ama o kadar değil.
Ben de Alp sağ tarafa yatabiliyoruz mu? Bir baksana.
Ha?
Sağ taraftaki kulübeye yatabiliyoruz mu? Bir baksana.
Yatabiliyorsun.
Tam oraya yatak ya bugün de.
Yatarız.
Aa yamyamlar gelmiş.
Bir şey olmaz ya, karışma sen onlara. Onlar zaten saldırmıyor ilk gecelerde.
Yo saldırak diş toplayak lan.
Yamyamlar neredeydi?
Aa bu tarafta. Ba, ba bu tarafta taş atıyor.
Hani göster bir bana yerini.
Ya gel.
Hadi.
Bir kamp ateşi yapıyorum buraya.
Yap sen.
Bir dakika bekle
Şuraya iki
Sazi göster.
Melih.
tane çubuk koysanıza ya.
Sazi göster yerine. Neresi?
Sazi şuraya iki tane çubuk koy da yemek yap.
Sazi nerede?
La gel bir gel.
Nerede oğlum? Nerede ya? Hadi git.
Ya oğlum bir çubuk koyun şuraya.
Dur dur. Çubuğum yok.
Çubuk yok. Ya gelin bir yatak Allah rızası için.
Vallahi ya. Karanlık.
Neredeydi? Şuralarda bir yerlerde kamp ateşi olması lazım.
Neyse gel gel bir yatalım da.
Ya nereye gidiyor? <laughs> Ha burada.
Evet şu an hiçbir şey, şu an hiçbir şey göremiyor olabilirsiniz.
Nerede? Burada. Nerede?
Ben de göremiyorum.
Burada değil.
Sıkıntı yok.
Ben git.
Nerede? Orada. Nerede? Oğlum nerede bu yer?
Burada burada.
Ha.
Ş- Odunlar düşüyor.
Dağda fenerli adam var.
<laughs> Dağda fenerli adam var. Yanında da eşek var değil mi?
Oğlum odunlar yanımızda gitti lan.
Çok kritik.
Çok kritik. Hadi yatın.
Melih odunlar yanımıza geldi.
Gelsin, iyidir.
Odunlar da bizi yapacak.
<laughs>
O
Oğlum
ben gerekiyor.
gömüyorum.
Benim şu an canım yarı da. Öyle diyeyim sana.
Ki
Böğürtlenleri gömdüm ya ben.
Aynısını yaptım bak, biliyor musun?
Bırak bırak ben. Neyse sen götür.
Hayır lan, base'te işim var o yüzden.
Ha tamam.
Şey yapalım ya, şuraya bir tane taşlı kamp ateşi koyalım.
Ben direkt büyük kabile ateşi yakacağım oraya.
Kanka şimdilik ya yemek pişirmek için diyorum.
Ya piş- onda da pişirebiliyorsun galiba.
Onunla pişiriyorsun da çok sıkıntılı o. Kullanımı zor.
Bu arada buradaki su temiz galiba.
temiz temiz yanımızdaki su temiz. Oradan içebilirsiniz.
Evin şu girişinin yanına attım bir tane ateş.
Siz evi halledin, ben yemek işini halledeyim.
Şuraya taş koysan Alp geldiğinde.
Tamamdır.
Şöyle şunları da koyalım şuraya.
Peki bunları nasıl geliştiriyoruz?
Nerelere?
Şu tutamaçları.
Hiçbir fikrim yok Alp. Dur biraz daha yanına koyuyorum Alp. Alp bak şunları da şuraya koydum.
Aa altta üç tane yamyam var.
Keselim.
Kesek diş lazım oluyor çünkü.
Yakalayalım bence ya.
Gelin gelin.
Neredesin?
Aşağıda adanın
Ha gel Sazi. Alp gel.
Nerede?
ağacın altındalar şu an, ağacın altında.
Geldim.
Kıyı tarafından dümdüz git.
Da orada.
Arkadaşlar fight'e gidiyoruz şimdi.
Beyler bu valizleri alın.
Onları alırız onları daha.
Alırız tamam.
Suyun içine de düşmüş, onları alamıyorum ya.
Hani lan nerede?
Burada burada aşağıda.
Yamyamlar nerede diyorum bro.
Aşağıda aşağıda.
Tamam işte burada.
Üç tane hem de.
Medi olan var mı bizden? Şu can doldurmaya yarayan olan.
İlaç mı?
Ee, bir bana versin.
Yemek var bende. Bende var.
Ne cülüyorsun la? Karı eliyorsun ha buraya.
Oy Sazi.
Heh.
Team plate yaptık ha orada.
Üf Legolas.
Orada bir team plate yaptık bro.
Bunları alın, bunları alın.
Neleri?
Burada bir şey var mıymış? Burada bir şey yok.
Onların kollarını bacaklarını keselim lan bu arada.
Onlar eğiliyor.
Daha fazla kemik çıkıyor kollarını kesmez.
Aa aynen. Kemik de lazım. Ya cani.
Fark ettin mi? Oyun başından beri kuş öldürüyor.
Bir de psikolojim bozuluyor bir süre sonra. Dikkat edin ona.
E.
Kitapta.
Niye lan?
Psikolojin diyorum, bozuluyor psikolojin.
Nasıl lan onu anlamadım ben.
Ya kitaba bakarsan görürsün. İlk sayfasında mı son sayfasında mı ne? Temel bilgilerin yazıyor ya, orada psikoloji de var.
Bir saniye bir saniye.
Bozulunca ne oluyor?
Güzel lan tabi.
Daha fazla geliyor.
Düz duvara tırmanmaya çalışıyorum ya.
Ben far Ben farklı yerden çıktım ya.
Ha, bir tane daha var. Elinde bir şey var.
Aynen koşuyor bu tarafa doğru gördüm.
Onu indiririz şimdi ya. Bir şunları kamp ateşinde bir yakalım.
Aa iki taneler.
Hmm.
Melih sen nereden çıktın lan?
Kanka evin arkasında taş yığını vardı ya yukarı doğru, oradan çıktım.
Kamp ateşi yakın da şunlar yakak ha.
Aynen aynen.
Onu yaptım bile.
Yaptın da bari yaksaydın şeyi.
Melih sen niye getirmiyorsun?
Getirdim burada.
Ha, pardon.
Tamam başlayalım.
Ananı. Oğlum canım yok canım.
Melih sen de
Bana bir yemek şey verseniz de can şeyi.
Tamam.
Ah.
Bende hiç yok, ben kullandım.
Sana çikolata vereyim, çikolata. Al çikolata ye.
Yo ilaç lazım, onun canı az.
İlaç lazım. Ha bu da olur mu?
Dur, ilaç mı lazım? Al bunu da al.
Evet. Alp'im be. Besliyor evladını.
Al.
<laughs> Al baba. Oh be.
İç aslanım.
Eyvallah eyvallah bro.
Ben...
Burayı bitirelim ya. Bir tane kalmış. Alo.
Aa daha bitmedi mi bu? Arabaları al, arabayı al, arabayı al gidelim o zaman hadi.
Bir tane la. Arabaların ikisi de orada.
Ben kestim orada bayağı odun, gel.
Ben de oğlum burası odun kaynıyor gelin de.
Hmm.
Hayır odun var mı orada ya?
Evet ben kestim.
Evet.
O kadar fazla mı kestik biz?
Siz o kesmek değil, siz gittiniz yani bir yere.
Evet.
Ben halen kesmeye devam ediyordum.
<laughs>
Bayağı var burada. Baksana odunlar suya falan düştü.
Kanka bak şu üstte.
Ya gördüm, yeni yüklendi bende bura.
Bende de bende de.
<laughs> Burası ne?
C'ymiş.
Oğlum
E'ye basmayın E'ye.
Hayır hayır C'ymiş C'ymiş, onu sonradan fark ettim.
C ile yap. Değil.
Aşağıda bir tane daha araç var, onu da dolduralım.
Tamam getir.
Getiriyorum şurada. Ben kilise yapmak istiyorum moruk.
<laughs> Neyse, beni Tamam doldu bu.
Yani Rene sahnesindeki. Götür getir ya, ben buradakileri biraz bir yere toplayayım.
O zaman e, Melih şey yapsan oraya.
Heh.
Odun yeri.
Aynen aynen, bunu yere yap.
Olur yapayım.
Sazi çok güzel bir şey söyledi. Odun her türlü lazım olur ya.
Odun ve taş. Bir şey kütük istiyor. Ne istiyor?
Ya şu şey ev istiyor ya. Bir tane.
Yo ev bit. Aa bitmedi mi?
Onu da koymamış. Bir tane.
Ev bitmedi.
Onu da koyun da bitsin.
Alp şu çubuk yerlerini boşaltıyorum.
Niye?
O şeyleri yapıyoruz, odun toplama yerlerini.
Yanına yapsak bunları.
Yaptım zaten.
Ay yanına yap, yanına.
Hayır hayır yanına yaptım zaten.
Allah ne dediğini anlamadım ama yap. Ne diyeyim?
Senin şu stokladığın çubukları bitiriyoruz.
Ha bitir bitir, bir şey olmaz. Ne olacak? Yenisini toplarız. Ben de diyorum
Kanka yeter mi Sazi bu kadar?
Bitti zaten.
Sazi bu kadar yeter mi?
Yeter yeter ya. Bunlar şimdilik idare eder bizi.
Ben daha gidip çubuk toplayacağım şimdi.
işte iki aracı da getirin de şunları dolduralım.
Kanka bekle.
Getireceğim dur. Şunları bir boşaltalım.
Aa çok azalıyormuş lan bu Sazi.
Yerli geldi.
Hı?
Çok azalıyormuş yeri.
Deli yağmur.
Kemikleri top Kemikleri ne ara topladınız lan?
Ne bileyim kanka, biri toplamış.
Ben toplamadım.
O zaman yandı kemikler.
Abi niye toplamıyorsunuz siz onu?
Yani kesinlikle ben toplamadım da o ayrı konu.
Ya Melih senin.
Ha tamam, belli oldu.
Melih kes onu.
Bu arada burada bir tane yerli öldürdüm, haberiniz olsun.
Oğlum ne yapıyor bu?
İyi güzel güzel güzel.
Oğlum şu araçları getir Melih.
Lan kaçma artık, kaçma. Senin bana saldırman lazım ya.
<laughs> Çocuk tüm odunları bir yere toplamış.
Oğlum hızlı olsun diye.
Ben bunu base'e götürüyorum.
Hızlı olsun diye halen da E basıyor ya.
Ben bunu <laughs> ben bunu base'e götürüyorum.
Götür ya.
Götür götür.
Yoruldum ya.
Yoruldum ya.
Ben götür. Sen şuradakileri topla. Odun kır birazdan.
Dur ben de şunu götüreyim lan.
Ben bir enerji içeceği içeyim ilk önce ya.
Gerçi bu burada dursun, ben şu el arabasını alayım.
Oh. ilaç gibi geldi var ya enerji içeceği.
Aha bir tane daha yemem geldi. Da bu büyüklerinden lan.
Büyüklerin elinde özel silah oluyordu.
Aynen bak var. Selamına uf zırhlı falan bu. Lan kaçma zibidi. Alt
Melih
Burayı keseceğim.
tarafı ezeceksin.
senin şu anda bulunma amacın ne?
He?
Şu anda bulunma amacın ne Melih?
Benim mi? Yaşamak.
Evet. Oğlum çubuk olsa kalan olanları da halledeceğiz de.
Gel hemen topla ya, bir şey olmaz.
Ben şurada var bir tane, dur şunu kırayım.
He totemleri kır. Totemlerden bol bol çıkıyor.
Öyle yaptım.
Kanka bence bundan bolca yapalım ya buraya.
Yap da bunların bir şekilde uzatıyordun ya.
Büyük ihtimal özel yapıdır o ya.
Acaba bunu öğrendikten sonra mı?
He?
Acaba bu madene falan girince şey oluyor ya. Bir şeyler öğreniyorsun.
Ne? Belki.
Ha ben bakayım ona dur.
Bir yatalım bu arada.
Da.
Ben biraz stick toplamaya gidiyorum. Çubuk. Abi yemek yiyelim lan.
Topla ya. Aracı al da çubuk topla aynen. Sazi gel Sazi. Melih sen de gel.
Hı.
Bu şaheseri bir daha göremezsiniz.
Ne oldu lan?
Yapma ya. Ya yapma ya.
<laughs>
<laughs> Lan havada bir şey uçuyor.
Hain ya.
Havada bir şey uçuyordu.
Ya hain ya. Melih üzgünüm artık göremeyeceksin.
Çok da s-
O yüzden kırdım ya.
Aa, burada patlayacak bir yer var. Bu anakartlarla yaptığımız patlayıcıdan patlıyor muydu Burak?
Gelin lan yemek yiyin. Gelin yemek yiyin.
Yok dinamit dinamit.
Gelin yemek yiyin.
Melih.
Dinamit mi?
Gelin yemek yiyin. Gelin yemek yiyin.
Sağ elimde ne var?
Mesela ben yerim ama. O ne lan? Sen niye öyle bir şey yaptın? Şuraya yemek atsana.
Buraya yemek yok yok ki. Dur.
Bende var yemek.
Hepsini koydum ben de gittim.
Tamam siz yiyin, ben fullüm.
Kelle macak her şeyi attım. Al.
<laughs> Adam bacak attı.
Oğlum.
Şu suları bu arada için soldakileri.
Şunu doldursanıza ya.
Ben gidiyorum.
Şu kamp ateşini doldurun.
Ben stick toplamaya gidiyorum. Siz de bura. Kanka.
Allah sen ne yapıyorsun?
Bana yardım, bana yardım beyler.
Neredesin?
Su birikintisindeyim.
Neredesin?
Su birikintisindeyim.
Ha, geliyorum. Bari oraya gelmişken su da içelim.
Aa kaçıyor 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 kaçıyor.
Arkanda biri daha var.
Oo çok fazla geldiler lan.
Ne kadar çok keserseniz o kadar fazla geliyor bu arada. Dikkat edin.
Ve bana saldırıyorlar. Aa öleceğim. Öleceğim, canım çok az.
Neredesin?
Kaç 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 kaç.
Öldüm.
Aa, orada ne kadar çok var.
Düştüm ben.
Yeniden doğma, yeniden doğma. Seni kaldıralım.
İki tane lider var burada.
Seni kaldıralım, doğma da.
Yok yok.
<laughs> Melih'e bak. Tam Legolas ya.
Sen sazıyı hallet kanka, ben etrafı kolaçan ediyorum.
Kaldırdım ben Sazi'yi. Şu cesetleri taşıyın da hemen yakalım bir.
Siz taşıyın. Ben biraz ok yapacağım. Okum bitti ya.
Aa benim yıkanmam lazım.
Başka ceset var mı?
Enfeksiyonum var.
Ha.
Bak bende zırh var ha.
otuz tane okum var bro.
Başka ceset varsa taşıyayım.
Ben şöyle kanka biraz daha ormanda toplayayım ne oldu?
Ben bir yıkanayım çünkü öleceğim yoksa.
Git yıka.
Enfeksiyon var bende. Bir şey diyeceğim.
Ha?
Arabayı kim şeye soktu?
Ne?
Suya.
Ben değil bu kez.
Ben biraz çubuk toplayayım şurada.
Alp gel. Şu aracı dolduralım.
Heh. Neredesin? Geliyorum.
Bu ağaç, araç kaç tane alıyor lan?
Bayağı alıyor ya.
on bir tane mi ne?
Bir dakika ben şu Gmail'e bir bakayım.
Ağaç değil, odun.
Tamam on bir tane.
Çubuk çubuk pardon lan.
Ha çubuk fazladır ya.
Ağaç değil oğlum, bir de o kadar emin söylüyor ki kendinden.
Ulan öyle bir yere atmışsınız ki suyun dibine arabayı.
Yenisini yap bro.
Oğlum yenisi kaç çubuk sen biliyor musun değil mi? Öleceğim.
Nasıl gene öldün Sazim?
Ölmedi. Ama yaşıyor da değilim, canım çok az.
Haydi.
Hadi yanımda mısın sen benim?
Geliyorum bir dakika.
Ya komşum arabasına ya. Ya burada şeyler falan var. Hem de üç tane, gelsenize buraya.
Geliyorum ya.
Benim puşluyor bu, gelsenize. <laughs>
Bekle, yoldayız.
Görüşürüz Selahattin.
Almıyor bu, almıyor da Alp.
Tamam hadi gidelim. Ben fullledim üstümü.
Hadi let's go.
Dur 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 dur. Melih dur.
Sür.
Lan olmuyor. Ha oluyormuş. Gel gel şeye yardım edeceğiz.
Başlayayım.
Şeye yardım edeceğiz. Sazi'ye yardıma. Şu dile.
Sazi.
He.
Beyaz atlı prens gibi geliyorum.
O zaman dalıyorum.
Bak bak.
Kodu.
Okum gitti, okum gitti.
Allahu Ekber. Allahu Ekber. <laughs>
Ben şu dişi bir alayım. Heh.
Bir dur, bir dur, bir şey yapacağım.
Ey cemaat-ı Müslümin.
Of of.
Lan okum nerede?
<laughs> Melih sür bizi. Sür sür. Tam gaz.
Kadının götünü görüyorum, götünü, dur.
İleri. Bir şey olmaz. Devam devam.
Çekmiyor bro, çekmiyor.
<laughs>
Devam lan.
Beni de al. Beni de al.
Gel gel atla.
Hilmi abi beni de al.
Atla üstüne.
Gel. Az çekildim. Üstüne değil, üstüne değil, önüne.
Ha önüne mi dur?
Önüne atla mal.
Heh, tamam. Hadi.
Hilmi abi.
Sazi düştün. Alp düştün.
Tamam, tamam.
Agalarım ve ben.
Hilmi abi beni de al.
Agalarım ve ben.
<laughs>
Hey stop.
Stop değil.
İlaç mı ustam?
Bu niye almıyor?
Alp şurayı şeyleri desene. Kanka envanteri full demek ki.
Ha.
Şöyle şunu bir yakayım ben de.
Buna beş tane daha verin. Daha mı güzel?
Şifa ustam.
Şifa ustam, şifa şifa.
Tamam bitti.
Ay anasını gene yanıyorum ya.
Oğlum dikkat edin azıcık ya.
Çok kötü yere koymuşum o ateşi bu arada.
Yık onu. Büyük ateş yaptım.
Uga çaka uga çaka.
Bunu yıkıyorum ben. Gerçi bununla yemek pişiririz.
Senin kafanı sikeyim.
Bir de gözüme bakışı yok mu böyle? <laughs> Dön
Arkadaşlar ben gidiyorum, hakkınızı helal edin. İnsan nereye gider diye sorar amına. <laughs>
<laughs>
Tut. Ne koydum. <laughs> Neyse.
Çubuk lan o.
İttim beni.
Nerede o?
Çubuk değil o, mızrak. Neyse. O zaman bugünkü videomuzdan da bizden bu kadar. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın.
Beni alma.
Kendinize iyi bakın ve bay bay.